Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 345 yayınlarının çıkarmış olduğu paragraf denemeleri inceleyeceğiz gençler. İçinde 25 adet var. 2022 model. Soruları şöyle bir görelim gençler. Deneme 1'den başlayalım. İçinde 25 adet soru var gençler her denemede. Bu şekilde 25 adet soru var. Sonra deneme bittikten sonra arka kısımda bu şekilde kavramlar var. Kavramlar açıklaması var. Ne anlama geliyor falan diye. Denemede çıkan kavramlardan bahsediyorlar. Bu şekilde güzel bir konsepti var. Yine deneme 2 bu şekilde. Boyutu gençler ÖSYM boyutlarıyla aynı. Zaten kitapçıkta tanıdık gelmiştir yani size. ÖSYM kitapçığı aynı bir şekilde tasarlanmış. Birebir kopyası diyebilirim yani. Bu şekilde 25 tane soru var. Netlerinizi hesaplıyorsunuz gençler. Bakıyorsunuz falan. Ondan sonra video çözümleri gerek olursa izliyorsunuz. Adamlar yazmışlar yani gençler. Çok da inceleyecek bir şey yok. Bu şekilde. Uzun sorular var. Zorlayıcı sorular var. İşte ne kadar zorluklu oldu mesela şurada yazıyor. İbre bu şekilde. Mesela orta seviyede ve anlatım teknikleri soru sayısı fazla olan diyor mesela. Bunun konsepti bu şekilde oluyor. Öbür denemenin başka bir zorluğu oluyor gençler. Bu şekilde. Sorular güzel gençler. Uzun. Sizi yorar. Kafanızı biraz yorar. Uzun ve zorlayıcı sorular. Kolay sorular da var gençler. Çok zor değil yani. Dikkatinizi verirseniz güzel bir kitaptır. Şimdi paragraf soru bankası ben çok önermem. Neden? Çünkü ben sıkılıyordum. Yani kendim için önermiyordum ben. Soru bankasının içinde kayboluyordum, sıkılıyordum. Böyle deneme olunca mesela 25 tane soru var ya. Sabah çöz mesela, bırak. Daha güzel. O şekilde. Bence daha iyi yani. Mesela soru bankasından 30 tane çözdün, 35 tane çözdün. Dikkatini dağılır. Pek verim alamazsın. Bence böyle daha iyi. 25 tane çözü bırak mesela. Az mı geldi? Akşam bir tane daha çöz. 25 tane daha. Sıkıntı değil yani. Video çözümleri de yani fena değildi ben hatırladığım kadarıyla. Çok video çözümü izlemedim ben. Hatta belki 2-3 tane anca bakmışımdır. O yüzden çok kesin bir şey diyemeyeceğim. Yine sorular uzun yani. Paragrafı inceleyecek çok bir şey yok gençler. Sorular uzun uzun sorular var. Kitabın konsepti güzel. 25 tane paragraf denemesi var şimdi. Paragraflar fena değil, güzel, kaliteli. Kitap bu şekilde gençler. Alabilirsiniz. Ben deneme şeklinde paragrafı daha çok öneriyorum yani. Soru bankası ben sıkılıyordum. O yüzden. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.